Merhaba değerli takipçilerimiz, hepiniz sayfamıza hoş geldiniz hanımlar. Çok güzel bir ikili takımla karşınızdayım. Hem spor hem klasik rahatlıkla kombinleyebileceğiniz şöyle farklı bir ikili takımla karşınızdayım. Pantolonumuzdan başlayacak olursak beli lastiklidir. Formunu bu şekilde göstermek istiyorum. Tuniğimiz boydan boya düğmelidir hanımlar. Belinde büzgüsü bulunmaktadır. Viskondur, pamuklu kumaştır. Kollarımız lastiklidir. Omuz kısmında bu şekilde bir pilesi bulunup gayet güzel bir görüntüye sahip. Hanımlar, ben duruşuna bayıldım. Tek renktir. Hem spor hem klasik rahatlıkla kombinleyebileceğiniz bu güzel ikili takımlarımız için bizlere WhatsApp ve DM'den ulaşabilirsiniz.